Kıymetli vatandaşlarım, her birinize Ankara'dan, bakanlık merkez binamızdan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle dün gece idrak ettiğimiz mübarek Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Rabbim bizleri sağlıklı ve huzurlu şekilde inşallah bayrama eriştirsin. Başı rahmet, ortası marifet, mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayı inşallah bayramıyla birlikte son dönemde yaşadığımız sıkıntılı süreçlerinde tersine dönmesine vesile olur. Biliyorsunuz en son geçtiğimiz Ekim ayında Bursa'yı ziyaret etmiştim. Dolu dolu bir program gerçekleştirmiş. Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızın meclis toplantısında yine sizlerle bir araya gelmiştim. Bugün güzel Bursa'da beraber olamasak da bu çevrim içi toplantıyla en azından istişare etme imkanı buluyoruz. Şu sürecin belki de tek artısı dijitalleşmeye nasıl hızlı adapte olduğumuzu göstermesi oldu. Hatta görüştüğüm herkes çevrim içi toplantıların veriminin eski toplantılara nazaran bir hayli yüksek olduğunu da ifade ediyor. Kıymetli iş insanlarımız, Ekim ayında sizlerle bir araya geldiğimizde sanırım hiç kimse bugün içinden geçtiğimiz dönemi tahmin edemezdi. Küresel ekonominin geldiği nokta ortada. Çifte şok dediğimiz, yani arz ve talep şoklarının aynı anda gerçekleşmesi durumunu yaşıyoruz. Geleceğe ilişkin belirsizlikler üreticilerin ve tüketicilerin davranış kalıplarını da değiştiriyor. Bu virüsten sağlığınız etkilenmese bile ekonominiz ve psikolojiniz etkileniyor. Salgının ne kadar süreceğini de hiç kimse öngöremiyor. İster geçici ister kalıcı olsun, bu süreç hepimiz için yeni bir dönemin başlangıcına işaret ediyor. Hamdolsun Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkece başarılı bir sınav veriyoruz. En başta on sekiz yılda adeta bir devrim yaşadığımız sağlık sistemimiz böylesi bir salgın karşısında ayakta durmayı başardı. Tüm bakanlıklarımız ve kurumlarımızın eşgüdümüyle salgın sürecin, salgın sürecinde tedbirlerimizi etkin bir şekilde uyguladık. Vatandaşlarımızın sağlığı kadar ekonomik sürdürülebilirliği de dikkate aldık. Sıkıntı çeken her kesime, işçisinden emeklisine, KOBİ'lerimizden girişimcilerimize, toplumun tüm katmanlarına dokunduk. Emekçiler işlerini, işverenler de insan gücünü yitirmesin diye kısa çalışma ödeneği ve nakdi destek imkanlarını en iyi şekilde kullandık. Her iki destekten şimdiye kadar dört milyona yakın vatandaşımız yararlandı. beş milyar liranın üzerinde bir meblağı hesaplarına yatırdık.
Nüfusun en kırılgan kesimleri için sosyal destek programlarını üç ayrı fazda uyguladık. Bu programla da beş buçuk milyon haneye biner lira nakdi yardımda bulunduk. Kamu bankalarımız finansmana erişim konusunda kaynaklarını seferber ettiler. Salgın döneminde Türk sanayisi hem üretim kabiliyetini hem de değişikliklere hızla adapte olma becerisini gösterdi. Gıdadan sağlık ekipmanlarının teminine e, ve daha birçok konuda aslında hiçbir alanda arz sıkıntısı çekmemiş olduk. Sıfırdan inşa ettiğimiz Ar-Ge ekosistemi sayesinde solunum cihazı gibi bu dönemin sembol ve acil ihtiyaçlarından birini yerli imkanlarla üretebilme atikliğini gösterdi. Aşı ve ilaç geliştirme çalışmalarında TÜBİTAK öncülüğünde kurduğumuz kovid on dokuz platformuyla öncü işlere imza atıyoruz. Tanı kiti ve tanı sistemleri alanında da ülkemizin gücünü ortaya koyacak projeler hızla devam ediyor. Geldiğimiz noktada salgının seyrinin değiştiği bir döneme giriyoruz. Buna bağlı olarak bildiğiniz gibi normalleşme adımları da atılıyor. Ama şunu unutmamamız lazım. Artık bu normalin adı yeni normal. Hayatın hiçbir alanında salgın öncesi gibi bir yaşam tarzını sürdüremeyeceğiz. Bu yüzden tedbirlerimizi yeni yaşam tarzımız olarak belirlememiz gerekiyor. Hasarın boyutlarını minimuma indirmek ve bu dönemin sunduğu fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz. Bunun için de en başta sağlık diyerek üretim cephesinde kalıcı bir toparlanmayı gerçekleştirmeye odaklandık. Büyümenin öncü göstergelerini yakından takip ediyoruz. Son iki haftalık dönemde reel sektörden normalleşme yönünde pozitif sinyaller alıyoruz. O S B'lerdeki elektrik tüketimi Mayıs başından itibaren artmaya başladı. Bursa'daki verileri de tabii ki dikkatlice inceliyoruz. Demirtaş, Bursa, İnegöl, Nilüfer, Kestel ve Hasanağa O S B'lerinde Mayıs'ın ilk iki haftasında elektrik tüketimi Nisan ayının aynı dönemine göre ortalamada yüzde otuz iki arttı. Bu arada Teknosab Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapı çalışmalarında birinci ve ikinci kısmın yüzde doksanının tamamlandığını biliyorum. Temmuz-Ağustos'ta inşallah ilk yatırımlar başlayacak. Getirdiğimiz emsal değişikliğiyle birlikte Teknosab'ın kazanmış olduğu bir buçuk milyon metrekarenin de şimdiden sanayicilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli katılımcılar, Biliyorsunuz ülke genelinde otomotiv ana fabrikalarının tümü çalışıyor. Tekstilde tekrar üretime geçen firmalarımız var. Gıda, kimya, ilaç ve ambalaj sanayi salgınla birlikte aslında daha da güçlenmiş oldu. Sektör temsilcileri ve O S B yönetimleriyle bir araya geldiğimde reel sektörün çalışma isteğini çok net bir şekilde görebiliyorum. Sanayicilerimiz yatırımdan, ihracat imkanlarından sürekli söz ediyor. Biz bakanlık olarak işinizi kolaylaştıracak, potansiyelinizi güçlendirecek politikalara öncelik veriyoruz. Yeni normalin normlarını belirleyen ülkeler arasında yer almak için önümüzde tarihi bir fırsat var. İçinde yaşadığımız bu dönemin kodları güvenli üretim, güvenli ticaret, güvenli turizm gibi tanımlamalar üzerinden şekillenecek. İşte tam da buradan hareketle üretim cephesi için kritik bir adım attık ve sağlıklı üretimin kurallarını belirledik. Alacağınız önlemlerde size yol göstermek için T S E'nin hijyen, enfeksiyon önleme ve kontrol kılavuzunu kamuoyuna bu sabah itibariyle tanıttık. Getirdiğimiz tedbirler sanayi işletmelerinde çalışanların sağlığını gözetiyor. Sektörlere göre farklılaşan tutarlı ama esnek bir çerçeve çizdik. Fayda maliyet cephesinden bakarsak bu tedbirlerin size oluşturacağı maliyet yükü oldukça düşük. Tedbirleri uygulamanın faydası ise rekabet gücünüze güç katacak nitelikte. Kılavuzdaki önlemleri baz alarak bir kontrol listesi oluşturduk. Bu listeden hareketle dünyada da öncü olacak şekilde belgelendirme faaliyetleri yapacağız. Bize başvurup belge almak istiyorum derseniz şartları taşımanız durumunda size kovid on dokuz güvenli üretim kalite belgesi vereceğiz. Daha dünyada standartların oluşmadığı bu alanda biz Türkiye olarak öncü olmak istiyoruz. Gelin sizler de getirdiğimiz bu kurallara uyun, yerinde denetim sürecine girin ve güvenli üretim belgenizi alın. Getirdiğimiz kurallara uymanız durumunda salgının üretime olan etkisi azalacak, hatta yok olacak, pandemiye karşı dayanıklılığınız artacak ve dış talepte başlayan iyileşmeyle birlikte Covid sonrası dönemde rakiplerin önünüze, önüne de geçebileceksiniz. Değerli iş insanları, yeni normale geçişte küresel tedarik zincirleri yeniden şekilleniyor. Dünya ekonomisinde yeni üretim merkezleri oluşmaya başlayacak.
Yıllardır ekonominin ağırlık merkezinin batıdan doğuya doğru kaydığını söylüyorduk. İşte şimdi bu ağırlık merkezi de yeniden konumlanmaya başladı. Çok uluslu şirketler yeni arayışlar içerisinde. Bu noktada ülkemizin önünde önemli bir fırsat var. Hatta Bursa sahip olduğu avantajlarla pek çok yabancı yatırımcının hedef noktası haline de gelebilir. Dolayısıyla sizlerin bu yeni duruma karşı atik olmanız, uluslararası işbirliği imkanlarını zorlamanız gerekiyor. Sektörünüzde faaliyet gösteren uluslararası firmalarla irtibat kurun. Ortak iş yapmanın yollarını araştırın. Tedarikte sahip olduğunuz kapasiteyi böyle işbirlikleriyle katma değerli alanlara taşıyın. Sizlere bir başka tavsiyem de yerlilik oranlarınızı mutlaka artırmanız yönünde. Salgınla birlikte üretimde kendi kendine yetebilmenin ne derece önemli olduğunu tekrar görmüş olduk. Geçen sene uygulamaya başladığımız teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı yerlileşme alanındaki en büyük destekçiniz olacak. Önümüzdeki ay makine sektöründe çıktığımız çağrının sonuçlarını açıklayacağız. İnşallah Temmuz ayında da hamle programının yeni çağrılarını açıklayacağız. Bu program üretimde yeni yöntemler deneyip yurt içi kaynaklardan en iyi şekilde faydalanmanızı amaçlıyor. Dolayısıyla çağrılarımızı yakından takip etmenizi tavsiye ediyorum. Son olarak dijital teknolojilere yatırım yapmanızı kuvvetle öneriyorum. Çalıştığınız sektör her ne olursa olsun mutlaka dijital teknolojilerle entegre etmeye çalışın. İş hacminizi dijital ortama taşıyabileceğiniz mekanizmaları tasarlayın, uygulamaya geçirin. Tam da bu noktada Bursa'daki model fabrikaya burada özel bir parantez açmak istiyorum. Firmaların yalın eğitim ve dijital dönüşüm eğitimleri başarıyla devam ediyor. Ayrıca model fabrikanın Bursa sınırlarını aşarak Mersin, Gaziantep, Konya, Kayseri, Tarsus, Ardahan, Balıkesir, Bilecik ve Eskişehir'den de ziyaretçileri olduğunu biliyorum. Bu durum sanayideki farkındalığı göstermesi açısından oldukça sevindirici. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta KOSGEB kanalıyla yeni bir destek mekanizması açıkladık. Model fabrikalarda eğitim alarak işletmelerini dönüştürecek KOBİ'lerin eğitim giderlerinin yetmiş bin liraya kadar olan kısmını biz karşılayacağız. Dolayısıyla hem Bursa'daki KOBİ'lerimize hem de Bursa'da eğitim almak isteyen yurdun dört bir yanındaki KOBİ'lere buradan çağrıda bulunmak istiyorum.
Gelin yalın üretim ve dijital dönüşümün teori ve uygulamasını model fabrikalarımızda öğrenin. Buralarda alacağınız eğitimler size verimlilik ve rekabet artışı olarak dönecek. Bundan emin olabilirsiniz. Tabii Ankara'daki model fabrikada aynı çerçevede faaliyetlerine devam ediyor. Ben burada eğitim almış olan ve işletmelerini dönüştüren e, şirketlerimizle bir araya geldim ve kendilerini dinledim. Açıkçası bana bahsettikleri yüzde yüzlere, yüzde yüz ellilere varan verimlilik oranlarını yalın üretim teknikleriyle yakalamaları beni ziyadesiyle memnun etti. İnşallah Bursa'daki güzel örneklerden de kamuoyuyla paylaşabilirsek biz bu çalışmamızın Türk sanayisinin dönüşümünde oldukça etkili olacağına inanıyoruz ve tüm sanayiyi bu model fabrikalarla birlikte kendi kendine eğitip dönüşen yapılara dönüştürmek istiyoruz. Sözü daha fazla uzatmayacağım. Ülkemizin yerli üretim üssü Bursa sanayine önümüzdeki dönemde çok daha fazla iş düşecek. Bakanlık olarak her türlü desteğimiz emrinize amade. Salgın sona erdiğinde Türkiye ekonomisi inşallah daha güçlü bir şekilde kaldığı yerden yoluna devam edecek. Ben tekrar her birinize katılımınız için teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum ve soru cevap kısmına geçebiliriz diyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ederiz bizlerle paylaştığınız tüm bilgiler için. Yani özellikle bu solunum cihazı üretimindeki liderliğinizle gerçekten yani Türkiye sahip olduğu potansiyeli bütün